Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız tekrardan. Evet, doğru duydunuz. Brawl Stars'ta bugün yeni gelen Meeple karakterini satın alıyoruz. Neden bunu yapıyorum diye sormayın arkadaşlar. Sırf sizin için gittim buradan beş yüz, tam olarak beş yüz dilim aldım. Söylemedim arkadaşlar çünkü ayağımı şöyle söyleyeyim bürktüm. Okuldan gelmiş anda sırf sizin için video üretiyorum. Bunun için bir like atıp abone olmayı unutmayın. Ve artık Roblox içerikleri de üreteceğim. Yani aslında içerik üretiyordum ama e, sınavlarım bitti benim. Matematikten seksen beş, İngilizceden doksan beş aldım arkadaşlar. Bir tebrik alırım. Evet arkadaşlar, şimdi çok uzatmadan hemen girelim. Buradan Meeple karakterimizi alıyoruz ama ilk önce ben bir denemek istiyorum. Nasıl bir şey gerçekten merak ettim. Eğit- eğitim alanına girelim şu anda. Şimdi ne atıyor, ne atıyor bakacağız. Şimdi çok güçsüz bir karakter mi? Gerçi ben illa alacağım da yani. Size bir şey söylemeyeceğim. Şöyle sıkacağım abi, sadece sıkacağım. Tamam, şimdi ultisini attım bakalım. Bu ne abi? Bu ne abi? E, dur bakayım. Şöyle. Ha bir dakika durun. Aa, ultisi yön mü veriyor? Bir dakika. Ultisi çok değişik bir şeymiş ha. Galiba ultideyken bir daha bir durun doldurayım. Hem de ultisi çok çabuk doluyor bu arada. Bakın şimdi izleyin. Attım ya bakın. Durun şuraya doğru atayım bakın. Bakın. Dur olmadı. Nasıl yapacağız onu anla. Ha tamam. Arkadaşlar bakın şimdi ultisi şöyle bir tane daha dolduracağım bu arada ulti. Dol bakalım. Şimdi mesela atıyoruz ya, mesela mermiyi yanlış yere attık. Yani şuraya attık diyelim. Şöyle bir dur şuraya doğru attık bakın. Otomatik gidiyor, çok iyi bu arada. Benim için bayağı iyi olabilir ve saniye başına hasar iki bin altı yüz gayet güzel, ideal bir hasar. O zaman isterseniz uzatmadan artık şunu bir alalım. Bastım. Evet arkadaşlar, şu anda dört yüz otuz beş şeyi aldım. Vay be, Meeple. Meeple karakteri de galiba, ha evet destansıymış. Ve bu arada şey verdi, Ender verdi. Tamam arkadaşlar. Yeni gelen Meeple karakterini aldık. Üç, tabii ücretsiz almadık. Yani bayağı para bayıldım. Sırf sizin için yaptım bunu. Bakalım şu anda neredeyse hiç kimse de olmayabilir bu karakter. Güçlendireceğim şöyle. Alt seviye yaptık arkadaşlar. Tamam. Şu bu arada şurada yeni yarışma gelmiş. Brawl Hockey. Girelim mi arkadaşlar? Pizza belki kazanırız. Zaten kaç tane var bizim? on tane şeyimiz var. Çok oynamayacağım. Onun dışında diğer farklı modlarla da oynayacağım. Bugün Meeple karakterini aldık abi. Daha ne istiyorsunuz ya? Meeple karakteri. Meeple, Meeple. Harika abi. Şimdi karşı Melek Edgar'la abi. Ama bu alamayız ki biz bunu. Neyse durun bakalım. Belki bir şekilde alırız. Şöyle vurdum, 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 vurdum. Vurdum abi. Şöyle hop vurdum. Hadi be. Oğlum abi adama gitti. Çıldıracağım. Aa adamlara bak.
At şunu. Allah attım tamam. Ben golü ilk şeyi attım abi. Golü attım. Yani golü, golü mü desek? Yok gol değil. Ee, hokey yani neyse gol diyelim. Uğraşmayacağım hiç ya. Yalnız ultisi o kadar şey gibi değil mesela. Ne bileyim Frank'in ultisi gibi değil ve bu arada ikinci golünü attık arkadaşlar. Çok iyi. Uzun süredir video gelmiyordu Noob Kralı'na. Biz Bravo'ya yönlenmiştim birazcık da. Bu arada o kanalı da yeni açtım bu arada. Allah öldüm. Öldüm abi ya. Böyle bir şey yok ama. Meeple karakteri aslında uzakçı bir karakter. Birazcık güçsüz şu anda. Yani genellikle birazcık güçlü olurlar. Birazcık hayal kırıklığına uğradım mı? Evet. Yani açıkça konuşmak üzere abi ya. Abi gelemiyorum. Gelemiyorum. Çıldıracağım. Gelemiyorum. Gelemiyorum ya. Çıldıracağım ya Rabbi. O kadar güçlü bir karakter değilmiş dediğim gibi ama olsun. Sizin için değer aga. Bak dur. At şimdi. Atlayacak ya, direkt at. At Dynamike. Heh, helal attık tamam. Üçüncü golü de attık ve maç bitti. Bu arada kesinlikle burada girmeyeceğim bir daha. Sadece göstermek için girdim. Güçsüz bir karaktermiş bu oyun modunda abi. Öğrenmiş olduk bunu. Şimdi ne oldu lan? otuz, otuz dokuz bilmem ne bir şey oldu. Galiba puan mı bilmiyorum tam. Şimdi abi dokuz tane şeyimiz kaldı. Oha sıralamada dördüncüyüz. Acaba bu Türkiye sıralama yok. Neyse abi uğraşmaya gerek yok. Hemen çok konuşmadan bir şöyle hesaplaşmaya gireceğim. Tek hesaplaşma, çift hesaplaşma böyle gide gideceğiz. Tabi belki bazı yerlerde çok güçsüz olacak ama yapacak bir şey yok. Oha abi Meeple karakteriyle biz alamayız ki bunları ya. Üf, arkadaşlar botlar da artık iyi oynadığını biliyorsunuz. O yüzden yani çok da güvenmeyeceğim. Meeple karakteri birazcık bir de bizim seviyemiz düşük. Adamlar bize bir mermi tutturursa ölüyoruz ve bu arada çok da hızlı almıyor. Şey yavaş al abi. Anlam kaç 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 öleceğiz abi öleceğiz. Ah, tamam kaçtım abi. Şunu alalım hemen. Bu arada e, hızlı alıyoruz kutuları ama şarjör birazcık yavaş doluyor gibi. Vallahi arkadaşlar eğer şarj Allah şarjör doldurma aksesuarı varsa alabilirsiniz. Sen ay yemin ederim sen yakına giremezsin ki anca da ya mal ya. Adam geldi bildi kendini öldürttü ya. Oyunun başından beri bana kafayı takmıştı, öyle ölürsün. Noob kralına bulaşanın sonu e, cehennemdir aga. Hadi bakalım. Hop hop hop. Allah ben vuramadım. Aa, adam aldı tamam. Bedava yüklere konduk. Allah vuramıyorum. Vuramıyorum. Gel artık şuraya gel. Allah'ım. Çıldıracağım abi. Hayır böyle bir şey yok. Hayır. Üçüncü olduk. Üçüncü olduk. Çıldırmak yok. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu bir destek savaşçı galiba. Dur bakayım bir destek savaşçı mıymış? Hemen bakıyoruz abi. Neredesin abi? Meeple karakterimize hemen bakalım. Hmm, ee, alan kontrolüymüş ha. Bu arada bakayım bu sınırlı süreli bir karakter mi? yirmi dokuz gün falan diyor. Bir dakika anlamadım. Şunun neymiş bunun? Hilebazım güzelmiş bak şeyi. Ya, elma altınımız yok. Bu arada şuradan bir şey gelmiş. Ne gelmiş acaba? Hemen bakalım ha şeymiş. Alalım hemen şunu. Oh, bugün sizin için Meeple karakterini aldım. Daha ne istiyorsunuz? Neyse. Şimdi çift hesaplaşmaya gireceğiz. Ondan sonra savaş topu gireceğim. Ee, bir de knockout gireceğim o kadar arkadaşlar. Çünkü savaş topunda güçlü değil. Biraz önce gördük. Brawl Hockey'inde yani gördük arkadaşlar. Gerek yok onun, onun için.
Hmm, yes, no. Karakterimiz de değişik bir karakter. Böyle tam çözemedim. Robot gibi bir şey. Sen Dynamike neyse aldın onu sen. Oğlum neyse tamam, ben de geleyim senin yanına. Şöyle aldık tamam. Şu ortaya direkt ben atlayacağım. Abi Berry ya. Gerçek adamlar artık geliyor bu arada arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani yorumlara yazmayın şey e, gelmiyor diye. Artık Brawl Stars bunu düzenleme yaptı. Aldık arkadaşlar. beş yük olduk. Buradan bence bir win gelir abi. Harika arkadaşlar, aldık. Tamam. Aşağıda aa öldü, gel gel. Kenji var. Aa, gitti. Tamam sen gel. Gel. Sen bir yüklü gittin. Harika. Tamam arkadaşlar, kazandık. on yüklüyüz. sekiz bin beş yüz canımız var. Ve evet. Acaba kaç kişi almışım abi? Nasıl benim killerim mi çalmış ya? Allah Allah, neyse. Ee, iki yüz tane iki yüz X P geldi görevden. Görev tamamladık. Bakalım biz altı bin kupa falan olacak mı? altı bin kupaya da az kalmış. Neyse bakalım. Şuradan yüz kredimizi alalım abi. Bu arada Spike açıyorum. Bakayım bir Spike'ı açabilir miyim? Şuradan bakıyorum bir. dört yüz otuz açarız arkadaşlar, açarız. Ama bugün açamayız tabii bu videoda. Çift dedik ve sırada Allah yanlış iki ve iki savaş topu seçtik. Savaş topu seçtik ve bundan sonra knockout gireceğim, o kadar. Hadi bakalım. Merak ettim ya karakter falan nasıl şimdi. Savaş topunda bence pek güçlü olmayabilir. Ha. Gerçi alırız karşıyı, tamam. Çok zor değil. Sadece birazcık Shelly ile Jackie sıkıntı. Onun dışındakiler kolay. Gelin bakalım şimdi abi. Şöyle hop vurdum abi. Oo, tekledim neredeyse. Çift attım. Bu arada karakter güçlüymüş, onu fark ettim arkadaşlar. Al, attım ben. Dur, buradan Shelly geliyor. Birazcık canını dolduracağım, öyle gireceğim. Hop attım. Gol oldu, harika, çok iyi. Vallahi Jackie birazcık daha geriden gelse alıyordu yalnız. Şöyle direkt şuraya attım. Şöyle ha. Gel gel. Aldık bunları, tamam. Şimdi aldık. Aa, alamadık. Hayır, Jackie Jackie öldürecek beni. Aa, Poco ölecek. Poco git. Poco. Poco Poco Poco. Şu attım şuraya. Tekrardan aldık tamam ama e, şey oldu. Şöyle bir sıkıntı var. Shelly var orada. Ha tamam, iyi. Atarsın inşallah. At. At oğlum. Abi siz. Ya sabır ya sabır ya. Çok kötü, çok kötü vallahi. Botlarla oynamak kadar dünyadan Allah var, Poco var, tamam sıkıntı yok. Canı full atar mı? Ya ulan yeter ya, ölün bir gittin ya. Tamam. Dur. Geliyor şimdi. İleriye atsam mı? Tamam, öldürsen onu öldürdün, harika. Şuradan direkt aslında gidip atabilirdim. Dur, Jackie var. Ha, ultiyi harcadı. Şimdi ayvayı yemedin mi? Sen attım. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tek hesap, tek hesaplaşmada gitmiyor. Çift de gidiyor. Destek karakter. Savaş topunda da gidiyor. Ona desansı geldi bu arada. Ha iyi, Frank'e şey geldi. Yani bence bu ikisinde gidiyor. Şimdi sırada Knockout var. Ee, hadi bakalım Knockout'a girelim. Bence iyidir Knockout'ta da ya. Kötü olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah iyidir yani. Çok da şey konuşmak istemiyorum ama.
Kötü bir harita gelmiş bu arada ya. Abi bu ne? Bizim takıma bak. Bu ne abi? Birinde şey Uranüs şöhreti mi ne var? Bu arada biz full e, altı seviyeli bir şeyiz. Hadi bakalım. Şimdi kim alacak yazın bakalım. Biz tabi alacağız yani. Kim alacak başka? Bu alemde kralda alamadım. Attım. Tamam arkadaşlar aldık. Hadi bakalım. Meeple karakteri versus diğer karakterler. Çok iyi ha. Hadi bakalım. Şimdi ben buradan bu sefer gideceğim. Siz oradan gidin abim. Of sen burada mıydın ya? Sen git şöyle. Aldım arkadaşlar tamam. Ee, şurada şey var. Unuttum bunun. Abi al. Ha, neyse aldı tamam. Arkadaşlar kazandık bu arada. Burada da gidiyormuş. Harbiden çok iyi. E, tabii ben şu anda botlarla oynadığım için birazcık da şey olabilir ama harbiden çok güzel. Yani bence gidiyor. Ee, aldım parayı şöyle değer mi? Değer ama tüm oyun modlarına gider mi? Gitmez arkadaşlar. Belli oyun modları var. Zaten bunu da söyledim bu videoda. Bu arada şunu açalım bir. Ve artık bitirişimizi yapalım. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.